Şey değil, olmaz.
O yarışmanın şey olsun mu? Kahvenin torunları yarışıyor.
Heyecanlı gireceksin, heyecanlı.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba, yepyeni bir konseptle karşınızdayız. Tersoku seçeceğiz, çekeceğiz. Ters okunun konsepti kelimeleri tersten okumaya çalışmak ve aynı zamanda kelimeyi tersten okurken 3-4 farklı acı sosumuz var. Bunlarla karışmış bir tavuk. Tavukları yerken kelimeleri tersten okumaya çalışacağız. Mesela şöyle Halil kelimesini yapalım mesela. Ben L diyeceğim.
L I L I L A.
L, I, L. L, I, L, A, H. Şimdi böyle olacak ama biz bunu şöyle yapacağız. Zaten birazdan videoda da anlarsınız nasıl olacağını, oyunu izledikçe anlayacaksınızdır. Eren ve Gani. <laughs>
<laughs> Sahne isimlerimiz.
Gani'yi tanırsınız. Bir önceki videoda hatta şuraya bir yere bırakacağım linkini, izlersiniz.
Evet.
Orada çizmiştim Gani'yi.
Beni de tanırlar ya.
Maltepe cezaevinde.
Eren'i de tanırsınız.
Biz de konuk olduk yani.
Evet, onlar da videodan işte. Bunlar böyle her yerde var bunlar. Gani ve Eren kardeşler. Şöyle olacak. Atıyorum ben L diyeceğim. L, I diyecek. L, I, L diyeceğim. O L, I, L, H derse kaybedecekler ve puan bize geçecek. Ama herkes hani her iki tarafta yaparsa bir puan yok. Çünkü yapıldı yani. Herkes elinden geleni başarmış oluyor. Şimdi videoya geçeceğiz. İyi seyirler.
Ne yapıyoruz acaba?
Şimdi şöyle yapacağız. Burada kelimelerimiz var bir sürü içinde. Buradan böyle tombala çekeceğiz. Şimdi burada tavuklar var. Şöyle.
Evet.
Ups. Bu Sriracha. Bir tane bu Sriracha'dan var. Bir tane şu Sriracha'dan var.
Ekstra hot sriracha.
Mini boy. Eyvah. Bir de bu Tabasco var. Bu Tabasco'dan dökeceğiz. Şimdi ayrıyeten baktık adam yanmıyor.
<laughs> Dayağı.
Yakarız abi. Var. Yani biber var.
Sütler.
Bir de sütler var. Olur da çok yanarsak hani ölmeyelim diye.
O da süt çocukları için.
Aynen. Şimdi ne yapacağız? Şunların hepsini bir boca edelim abi.
Evet.
Şimdi
Siz ondan başlayın.
Onu da ben aldım.
önce şunu dökeyim.
Bu arada bu acıları biz Sivas'ta çocuklara bayram şekeri olarak dağıtıyoruz.
<laughs> Yok ya. Benim niye haberim yok bundan?
Benim de haberim yok.
<laughs> Ben Sivaslı değilim.
Masada 3 tane Sivaslı var. Bir şey diyeceğim.
Gerek yok.
Bizimki niye böyle de sizinki öyle?
Aynı.
Aa, harbi o ne?
Aynı mı?
Aynen aynen.
Bu ikisi aynı mı?
Şunu kameraya gösterebilir miyim?
Hayatım değil ya, başka ver onu ver.
Gücüm yetmiyor.
Bir adalet. Justice.
Yenge biraz da senin için katıyorum.
<laughs> Of, çok kötü oldu ama.
Tüm Sivaslılar için.
<laughs> Tavuk görünüyor.
Tamam. Oğlum şu an tavuk kokusu hariç ben sarımsak ve acı kokusu burnuma geliyor.
Ben şunu yerim. Evet, aşırı.
Önce kim gidecek, taş kağıt makas yapıyoruz.
Kaç kelime var?
Kimle oyun?
Kaç kelime var? Ne oluyor lan bu?
Kağıt makas kaybettim.
Abi 3'te biter oğlum.
<laughs>
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ah.
1, 2, 1.
Taş kağıt makas.
2-2.
Lan!
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
İlk ben başlıyorum. İlk ben kelimeyi çek.
Kelimeyi
İlk kelimeyi ben çekeceğim. Şu an çekiyorum.
Ben acıktım çünkü.
Kelimeyi çektim. Şimdi ilk ben başlayacağım çünkü söylemeye.
Tamam.
size kelimeyi ben gösteriyorum. Birkaç saniye bakma hakkınız var. Bir daha bakamayacaksınız.
O ne ya?
O ne lan? Abdül.
Çövmek.
Çömek.
Ben bakayım. Çövmek.
Çövmek.
Şimdi çövmeyi yok, ben
Ben söyleyecek miyim ki?
Çövmek.
Ha, tamam.
Mahmut'la oynayacağım. Şimdi tersten.
Evet.
Tamam mı?
Burada oynayacağız.
Eren oğlum. <laughs> Eren.
Ay Eren. <laughs> Başlıyorum.
Başlıyorum.
K.
K E.
K E yumuşak G.
Yandın hayatım ya. K, E, M.
Aa.
Tamam dur bitirme.
Ama acının kokusu beni bitirdi.
Tamam, böyle.
Tamam dur. Evet, Gani seçti.
Gani, Eren.
Lütfen sahne.
Ne demek o?
Ornatmak.
Ornatmak.
Neyini atmak?
Oynatmak ne demek lan?
Ornatmak.
Ornatmak.
K.
Ay yemiyor mu?
K şey yiyeceğiz. K A
K A M.
K A M T.
K A M T R.
Ben de kontrol. Yanlış.
Yanlış mı?
Evet.
Aa!
Oyuna yeni bir tane kural getiriyorum. Yanlış bilen abi şu biberlerden birer tane ağzına atıyor.
Salladım zaten.
Götür. Şunu da götür.
Hayda.
Götür götür.
Aman.
Ben yiyorum abi normal.
Ya oğlum o neyle teyi niye yan yana getiriyorsun? Deli misin sen ya?
Ne?
Abdül sen de Gani.
Hı.
Sen de kontrol et.
Doğru söylemedi mi?
Oğlum yemek yemeye gelmedik lan.
Yemedi de.
Ceza yemeye geldik.
Sen yemeyeceksin oğlum.
Rahatsız. Bir şey diyeceğim.
Sen ne yiyorsun?
Bu hangi dilde bu kelimeleri buldunuz?
Mogadishu bir yerin başkentiydi ama.
Evet.
Mogadishu mu?
Bir adanın.
Mogadishu. U.
U Ş.
Ye.
U Ş I.
U Ş I D.
G değil miydi ya?
I.
D D.
Doğru doğru.
<laughs> Hadi devam et. Doğru oğlum.
Hadi. Doğru söyledi.
Hmm. Ağzındaki bitmeden konuşma.
Bir dakika.
Hadi hadi.
Ben i demedim ki.
Ben söyledim ha, ben doğruyu söyledim. Mega bakıyor şu an. Ben bakmıyorum, bak öyle.
Aha.
Baktın ona.
Ama ötekileri unuttum. <laughs> Diğer harfleri unuttum.
Kaybettin abi, bitti.
U Ş I D A.
Doğru.
Doğru tabi.
U Ş I D A G.
Doğru.
<laughs>
<laughs> Ekmek verin bari.
U Ş I D A G U.
Hayır, oydu.
Hayır, oydu.
Mogadishu değil miydi?
Mogadishu.
Mogadishu.
Ama
Acıdan gitti.
düzgün Ama
Nasıl düzgün okumadım?
Ben
Ya bu yavşak yüzünden. <laughs>
benim ne suçum var lan?
bir
Çekiyorum.
böyle acı acı yemeye çalış.
Alkaloid.
Lan
Alkaloid.
Bakayım.
sensin ve iç.
Alkaloid.
Bak abi sen de iyice.
Devam edeyim mi? Yemeyeceğim ya.
Alkaloid.
1 2.
Alkaloid.
Alkaloid. Alkaloid. Allah'ım kim başlayacak?
Sen
Alkaloid. Tamam. T.
T I
T I
Yiyin abi, hadi ye.
O.
T I O L.
Doğru mu lan?
Hı hı.
T I O L. T
Hayır oğlum.
Ye bakalım.
I O L.
Ben de unutmuştum.
Ama
Ama söyledin sen.
T I O L O. Dedim az önce de.
Yanlış.
Ne? A.
A. Cevap A.
Ne, ben yiyeceğim bir daha.
Evet.
yenge.
Hem de neyden biliyor musun?
Yenge.
Bundan. Hem de bunu böyle sosa
<laughs> Buldum buldum.
Ben ikisinden de atmıştım.
O ne be?
<laughs> Var.
Ben ikisinden de atmıştım.
Ama içinde bu biberden var.
Ben ikisinden de atmıştım.
Ne yapayım? Sen o senin <laughs> senin tercihin.
O benim şeyim değil. Aa, bundan da al dedi.
<laughs>
Ben ondan da aldım. Ne yapayım?
Bende de aynı, bizde de aynısı. Al.
Birazcık acı sosa batırayım bakın oldu.
Bundan da ya.
Birazcık dedi de şöyle tırnak ucu. O ne ya, 30 tane harf var onda. Biraz kısa koysaydınız keşke.
Alkol.
Ben bu kelimelerin gerçekten bu kadar olacağını düşünmüyorum.
Sonuncuya gelene kadar unutuyorum.
Akrostiş.
Akrostiş. Akrostiş.
Bakabilir miyim?
<laughs> O meter bastı.
Niye dolar işareti var burada?
Şey,
<laughs>
Her şey para demek. <laughs> YouTube para.
akrostiş.
<laughs> Akrostiş.
Evet, akrostiş.
Akrostiş.
Tamam mı?
Akrostiş.
Kapatıyorum.
Ya abi ye.
Söylüyorum. Ş.
Ş I Ş I
Ambulans arayın.
Evet.
Ş I Ş I T S.
Ş I T. Ş I T S.
Lan
<laughs> O kelime.
O.
ya bir dur
Evet.
O.
abi.
Ne?
Evet.
O.
Ne o ama? Bir kelimeyi bir daha söylemen lazım.
Söyledim. Söyledim.
Söyledi başta.
Kameralarda, kayıtlarda var. Hadi. Hı?
Ne gözünün içine bak. <laughs> Orada mı yazıyor?
Hadi.
Ş I T S O R.
Evet.
Ş I T S.
Ş I T S Ş I T S Y Y.
S O R
Sen de yiyin bari.
K.
Evet.
Ş I T S O R K A.
Evet!
Ne oldu? Kim kazandı?
Beraber.
Beraber kimse yok.
Ha, kimse kaybetmedi.
Oh.
O zaman yemeyelim.
Yemeyelim, süt içelim.
Ödül olarak ben yiyorum.
Ödül olarak süt.
Süt mü?
Evet, artık böyle.
Hayır, öyle bir şey yok.
Ama ilk defa bak içti.
Ama kazandık abi. Bu bizim hakkımız değil Mahmut.
Hadi seç.
Neden biz çekeceğiz?
Oğlum biz sakın hakkımız.
Hayatım.
Çak.
Hayatım.
Hadi çak. Hadi yeni format. Sen tahmin etmeye çalış. Ben de şey yapayım.
Ay.
Tamam be.
Bu kadar.
Ben de göreyim mi?
Bu kadar.
<laughs> Bu kağı.
Bu kadar.
Yeter sana yeter.
Ama bu kadar.
Bu kağı.
Bu kağı.
Bu kadar.
Bu kağı tamam. Kim başlıyor? Sen başla istersen.
Evet, sıra onda zaten.
Ü.
I, E. <laughs> Yumuşak G. Artık neyse.
Hayır. Ha evet. I, yumuşak G, U.
<laughs>
Hayır, yandı.
Hayır.
A lan A.
A lan.
Allah tabağa sokacağım sana. Hep sen kaybettiriyorsun.
Olabilir.
Ganisu böyle yürümez bu.
Evet, şu an kaç kaç biliyor musunuz?
Galiba biz 300, siz 2'siniz.
Evet, biz 3000'mişiz, siz 2000'mişsiniz.
Wow, o kadar oldu mu ya?
Tamam, kazan da bir 3 ola.
Mahmut, sen mi çektin daha demin?
Rahat ol bende. Hayır sen çektin ben çekiyorum. Sen niye terledin?
Çok sıcak.
Çok acı bir de.
Bir de acı.
Bu arada daha demin bir tane kazandırdım.
Aa basış.
Basış.
Halil iyiyiz lan.
<laughs> Aynen.
Attım vallahi cukka ikiniz.
Şu sap, şu sap.
Hadi.
Basış.
Y.
Sen başlıyorsun.
Ş.
Ş I.
Ş I S.
Ş I S. Ş I S A.
Ş I S A B.
Hadi ye.
Bitti.
Bitti.
Ne oldu lan gene bitti lan.
Sen niye yemedin? Yine 0-0.
Tamam yeter bu kadar.
Evet, ben çekeyim bunu.
İçebilirsin Mahmut'cum bu arada birer tane.
Teşekkür ederim hayatım. Şeref.
Aşağı. Aşağı.
Teknik.
Aşağı. Bakayım hayatım.
Ben içmiyorsun.
Aşağı
Aşağı. Sen içmiyorsun oğlum.
Lan bana verilmiş hak bu. <laughs> Canın nerede protestoda?
Ama bir şey diyeceğim. Benim takım ama o da senin takım arkadaşın oluyor.
Olmaz öyle.
Aşağı.
Aşağı.
Konsept biraz değişik oldu.
Konsept biraz karıştı.
Aşağı. Takip et.
Aşağı.
Kim başlıyor?
Sen.
Sen çek.
Evet.
I.
Yumuşak I, yumuşak G.
I yumuşak G A.
I yumuşak G, A, Ş.
I yumuşak G A Ş A.
Evet, güzel.
Sütümüzü içebiliriz.
Yine <laughs>
İçin sütünüzü.
Biz niye böyle olduk ya?
Hadi ben de bir şey değil mi? Biz takım arkadaşı olduk, siz ikiniz oldunuz.
Sen seçiyorsun ha.
Hayır dedim ben seçtim.
Abi dur ayağımı <laughs>
Mahmut açıyorum.
Biz içememişiz ya da onlar çok aç.
Aç kanka.
Acı acı. Boku yedik.
Yok.
Bak. Tam bu oyunun kelimesi.
Ne? Gene mi 30 tane yaptım?
Tam bu oyunun kelimesi abi. Mazoşist.
Bir bakalım.
Ben yapamam onu.
<laughs>
Tamam halledeyim.
Ye acı.
Verin gideyim ben yani.
Başlıyorum.
Bakabilir miyim ben de?
He baş.
Güzel.
Mazoşist.
Hafızama
Göstermiyor da.
Mazoşist. Mazoşist. Çok zor kelime. <laughs> Şeyden sonra.
egzoz gibi bir şey mi?
<laughs> Masaj.
Tısijozam.
Vazgeçtim.
<laughs>
T.
Mazoşist. Dur. Bir daha bakayım.
Tişiz.
Bir daha son.
Mazoşist.
Tamam hadi.
Mazoşist. T.
T dedim ben.
Hadi başla.
T S
T S I.
T S I Ş Y.
Ha. T S I Ş O.
Evet.
T S I Ş O Z.
Evet.
T S I Ş O Z A.
Evet. Hadi hayatım.
T S I Ş O Z A M.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Mahmut. Hadi çakıştık.
Yok, iyiydi bu.
Evet.
Yok mu şurada?
Biz bence bu oyunu çözdük.
Yok mu şurada bir dört harf Gani abim şov yapacak?
<laughs> Kalem fena bir değil.
Evet, devam ki.
Ben var ya kesin bunda bile patlarım.
Bağır.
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 Bağır. Bu çok iyi.
Kim başlıyor?
Çekti ya başla.
Bu.
Çeken başlıyor evet abi.
R.
R, I.
R.
Hakkım var.
I yumuşak G.
R, I yumuşak G. A.
R I yumuşak G A B.
Evet. Bitti.
Biz niye 9-10 harfli yapıyoruz da bunlar 2-3 harfli?
Evet, doğru.
Adalet mi?
<clears throat> Değil.
Where is the justice?
Yok Justice. Justice öldü.
Ağlama lan, tamam al.
<laughs> Al işte.
Mal mısın nesin?
Oğlum sen gerizekalı mısın? Ağzın yanıyormuş gibi yap. Böyle arada yap.
Aynen aynen. Buraları kat.
Burayı kes.
Ağzım kanıyor. <laughs>
<laughs> Ağzım kanıyor.
Ay Allah'ım.
Of.
Açım.
Oğlum bu ne lan?
Yemek vermediler, hiç iyi bakmıyorlar bize.
Çok çok acı.
Legend.
Kelimeleri kendi seçti.
Evet başla.
Bu ne diyor?
Legend.
Başla.
T.
Ba.
T N.
T N A.
T N A L.
Aa.
Yanlış J'ydi. <laughs>
Yenge bize şuradan yarım ekmek yapsana ya.
<laughs>
Siz de fazla yememişsiniz.
Bak iki tane süs biberi, bir tane de en acılı tavuktan alıyorum.
Ah.
Tamam mı?
Bir tane de şundan at hadi canım benim, gel bakayım gel.
Yanıyorum.
Kurban olsun. Oo! Nasıl? <laughs>
Şuna bak, siz şunun şu kadarını yediniz, bize bundan üstüne ondan üstüne bunun kafanıza düşüyor. Çünkü Ananı sikeyim, bunu kanıyor.
Ay, çok iyi.
Anlanmalı.
Ay çok güzel.
Bana geldi.
Bunu kesmezsen büyük rezillik olur. Valla Insta'da paylaşın.
Ay. Ben 2-3 tane yedim, ağzım yanıyor. Nasıl olacak bu iş?
Ya hayatım işte.
Oğlum bir ekmek yok mu ya?
Kim çekiyor?
Kim?
Ben çektim daha demin, istiyorsan yine ben çekeyim.
Feda. Oh.
Sonuçta ikimiz beraber okuduk.
Hmm.
Önemli. <laughs> İskorpit ne olacak?
Hadi. Tamam.
İyi, şu içli şeyleri nereden buldun?
<laughs> Neymiş o?
Kelimehaznem.com'dan buldum.
<laughs>
Ben yandım.
Sana ne oluyor? Ben burada 30 tane biber yedim.
Abi bu tarafa gel. Evet.
Baktın mı?
Tamam.
İskorpit.
Evet.
Kim başlıyor?
Başla.
İlkten kaybediyorum.
İyi.
<laughs>
Yiyin bu arada. Yemeye devam.
T.
T, I.
T, I, P.
T I P R.
T I P R O.
T I P R O K.
Tamam devam. Ha.
Ağzında var.
T I P R O K S I.
Şöyle. Ha salak, iyi niye söyledin? <laughs>
S dememiş miydi? Güzel, S dememiş miyiz zaten?
Hayır.
Sen sadece iyi söyledin.
Siz.
Tamam söyle, iki kere söylediğim için helal olsun bana, ye hepsini falan.
Beynini de kullansan şu arada keşke.
Ya aynı size oldu,
Evet.
Bak sana bana
hatırlattınız yani.
Hayır oğlum,
yaptığımın...
Söyledik
Söyleyeyim
sen iki
yani.
mi?
defa söyledin.
Bak bana yaptığımın aynısını yapıyorum onu da.
Unuttum, unutunca şey yapıyordunuz hani.
Halil Bey. Halil Bey.
Kanka burası bizim.
Oo var ya, çete bunlar.
Gel yaklaş.
Önde izledim hayatım.
Evet.
Twitch mafyası gibi.
Halil Bey. Halil Bey şuradan bir cila.
Heh. Gel canım kardeşim gel.
Onu da at.
Ganim benim. Soktum.
Sıçtın oğlum, deminkine benzemez o. Hayır mallık yapma. Şaka yapmıyorum.
Ya arkadaşlar.
<laughs> Alıştı. Bunlar niye böyle?
Bir şey diyeyim mi?
Hayatım bu tam mazoşist.
Gel lan şuna.
Yandı. Mazoşist demin söyleyemiyorduk onu.
Ay. Ay tamam hasta.
Yanmadın mı?
Hayır.
O.
Bok yanmadı.
Düştü.
Çekirdek sıçacaksın sen. Bir saat sonra görürüz.
Bu arada yanlış anlaşılmasın. Acıdan gözüm yaşarmadı. Anılarım aklıma geldi, ağlıyorum şu an.
Kazandın mı ki? Kaybettin.
Lan! <laughs> Dolandırıcının torunu ne yapıyorsun?
Sıkıntı yok. <laughs>
Alıştı.
Çakalın yeğeni.
Hadi.
Oyna.
Kaç tane kaldı ya?
Aynen.
Bizde mi sıra?
Hadi. Hadi çakalın yeğeni sen çek.
Ben mi çekiyorum?
Üçkağıtçının torunu çek.
Ben de yiyorum, yemeyeceğim. Sıra bana gelince yiyeceğim.
Karnivor mu bu?
Karnivor. Aynen.
Galiba.
Karnivor. Güzel.
Karnivor, karnivor.
R.
O, R, O.
Açık dursun.
R O N.
Hayır. <laughs> Ne dedin? R O?
R. R O V.
Ha, ne dedin? Ne dedi sandım ya.
R, O, V mi? Hı.
Karnivor.
R, O, V, I.
R O V I N. Y Y Y.
R, O, Ha, R, O, V, N.
Ay Allah! Arada i vardı.
Dur ağzına.
Hadi be.
Evet.
Gel hadi.
Doldur doldur doldur.
Dur dur dur. Hayır.
Bok yedik, ben bunu hiç düşünmemiştim.
Anam lan yüzüme geldi.
Ben devam ederim kardeşim.
Ya bana niye ceza alıyor bu ya?
Ay.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Özenle seçiyorsun için.
Dur onu ben vereceğim ağzına.
Dur, ha bunu da sen uzaktan böyle uzanacak.
Onu ben.
Oha çok acı olacak.
Gel. Gel gel.
Delik kafana. <laughs>
Sen var ya bittin bittin.
Hayır hayır bitmedi daha. Çok acı ama.
Bu arada ben önden dilimi uyuşturup artık acıyı hissetmediğim için bana koymadı.
Lan
Dişimin arasında biber var.
Alsana çatalını. Şey yapınca, tavuklar bitince bitsin yarışma.
Abi gözüm kızardı la.
Sonra hadi bakalım.
bir şey değil mi? Şaftım kaydı ya, yemin ederim böyle bir şey yok ya.
Jeolog.
Jeolog.
Ver bana. Ben tutayım.
Aa, ya şunu yapma. <laughs> Ay unuttum kelimeyi, neydi?
Benim de bacaklarım var. Jeolog. Bak kardeşim sen kaybetme.
Ben söylüyorum başta. G.
G O
G O L.
Ye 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 ye.
Ye hayatım ye. Ama yani bitir sen hızlı.
Ağzımda.
Ben de 10 saat acısını yiyene kadar gevelerim.
Hadi.
G O L O
G O L O E.
G O L O E L.
Oğlum ye lan.
Mal.
J.
Mal. Mal.
Bir de o kadar hemen söylüyor ki.
Gel.
Ne?
Oğlum buna başka bir şey yapmamız lazım ya. Bu niye yanmıyor bu it ya?
Bence yemek için yanıyor o oyunda. Yanlış biliyormuş gibi yapıyor.
Çiğnemeden yutturalım. Midesi yansın pezevengin yeğeninin.
Kim çekiyor? Sen çekiyorsun değil mi?
Sen kanka bu sefer.
Ben mi yine ben mi?
Yine mi ben mi?
Kaç tane kalmış?
Ben yiyorum.
2, 4, 6 tane kaldı.
Hadi ye. <laughs>
Devam ki.
Bayağıdır yemiyordum, özlemişim.
Majuro. Bizimkisi kolay geldi moruk.
Söyle. Majura değil mi?
Majuro.
Okey.
Ağzım yanıyor, çok kötü.
O.
O R.
O R U.
Ne kadar kaldı?
O R U J.
O R U J A.
O R U J A M.
Süt içebileceğiz sonuçta.
Niye çok uzun?
Lan benim sütüm bitti.
Bitirmeyecek.
Sevinemiyorum da.
Kanka.
<laughs> Prodüksiyon bu kadar.
<laughs> Benim
<laughs>
Berabereydi bu. Tamam.
Evet. Kanka bu üçkağıtçının torunuydu değil mi?
Ne yapıyorsun?
Ha?
Bu üçkağıtçının torunu buydu değil mi?
Pezevengin torunu.
Bu ondan böyle üçkağıt yapıyordu.
Evet.
Aynen kanka, oradan öğrenmiş.
Ya nereden anladın?
Üf!
Solfej.
Ha, tamam.
Ne? Solfej.
Hı. Bakalım.
Hadi başla.
Nasıl yani?
İlk harften yine patlıyormuş. O son. J.
J E.
J E F.
J E F L.
J E F L O.
J E F L O S.
Tamam.
Bitti.
İşte tartışmalı kelime. Joystick.
Joystick.
Söylüyorum.
<clears throat> Ver lan ver, bir hafızama yazayım.
Ha, al.
<laughs> Çekildi.
Devam et.
K.
K C
K C I.
K C I T
K C I T S.
K C I T S Y.
Niye birbirlerine yaklaşıyorlar? <laughs> Sanki diz atıyorlar birbirlerine.
K C I T S.
K, C, I, T, S, Y, O.
K, C, K, C, K, C, I, S, T.
O ne? Ha yanlış.
Yandım. S, T'yi ters söyledim.
Bir dakika, kaç kaç oldu?
S, T, T.
Kaç kaç oldu? Abi ye bunları. Yazık. Doğru söylüyor. Bu çocuğun sinirsel sıkıntıları var. Aa, kanka senin bu rahatsızlık genetik mi yoksa?
Genetik.
Yapma ya.
7 kuşak basur bunlar.
Hepimiz.
Yanıyorum.
Mükemmel.
Neyse, en azından dolandırıcı değil.
Muber.
D. Ne?
Muber.
O ne lan Muğdat gibi?
O ne ya?
Bilmiyorum.
Muber ne demek ya?
Bilmiyorum. <clears throat> Ben mi söyleyeyim?
Ah, bunu bakıyor.
R.
Ekmek var mı şunu sıyıralım?
R E
R, E, B.
Aha tavuk bitti. Acı ye. Acı ye.
R R E B yumuşak G.
R, E, B, yumuşak G, U.
R
Beyin gitti.
R E
E.
Beyin buharlaştı.
O.
B <laughs> yumuşak G U.
Acıdan eridi.
Yanlış.
Hayır, doğru.
Hayır, doğru söyledi sanki. Baştan söyle.
Ne, bir daha baştan söyle.
Kelime unuttum sizin yüzünüzden.
<laughs> Ben de unuttum.
Doğru gidiyordum ki aslında.
Hayır, yanlış gidiyordun abi.
Hayır, doğru gittim.
Muber. Baştan.
Muber. Tamam.
Söyle baştan.
R R R E B yumuşak G U M.
Lan daha yeni söyledik. Aha.
Heh, tamam doğru. Süt için.
Helal lan. Tamam.
Ya acıyım ben.
Süt iç, süt iç.
Bitti mi? 2 tane kaldı. Ama tavuk bitti.
İyi, bitti. Tamam devam et ya. Acı var, biber var.
Tavuğu çekin ortaya.
Aynen.
Al, biri sizin biri bizim.
Heh.
Aynen.
Dur.
Ekmek var mı? Ekmek bana alın. Acı.
Bana göre sağ sizin.
Hı. Sol onların, ver onlara. Yani bunu biz oynayacağız. Yani onu siz onlar oynayacak.
Doğru. Biz nasıl bir sistem kurduysak.
O ne?
O ne jit?
Ha, o ne?
O ne cid ya?
<laughs> Dur bir dakika, önce biz.
Arpçı. Tamam. Tamam, hadi oynayın.
Bunda bile az acı var.
Al hayatım bunu.
Dur lan, göremedim tam. Bakabilir miyim ben?
O ne jit?
O ne cid?
T.
T I
T I J.
T I J E
Neydi?
T I. Niye söylüyorum ki?
Doğru. <laughs>
En acı acı.
T I J E.
Benim de acı.
Söyledim. Doğru. Bir şey demedi çünkü. Hakem.
T I J E N O.
<laughs> Sen neye kadar söyleyecektin?
Bir yerde bir yanlışlık oldu ya.
O neye kadar söyleyecektin?
Kim başladı? Kim başladı?
Ben başladım.
Onejit.
N, N, E, T, I, J, T, I, J, E, T, I, J, E, N.
O T J E N O dedi.
Lan bu ıslak.
Tamam, Onejit zaten ismi.
Ama T, I, J, E'yi o söyledi sanki.
Hayatım hayır bak.
T, I, T, I, J, T, I, J, E dedi ya, sen T, I, J, E, N demen lazım.
Hemen hemen.
Baştan yapın bence bunu.
Hayır. T T I T I J T I J ama.
Doğru değil bence.
Tamam, doğru kabul ediyoruz. 0 0.
Vallahi doğru.
0 0.
Tamam hadi öyle olsun.
Aynen.
İzleyince göreceğiz.
Gol yok sıfır.
Olsun artık.
0.
Ne evladı?
<laughs>
Hatırlarsın.
İbnenin evladı diyemezsin.
Yanlış oldu.
Çok yanıyor boğazım.
Kahpenin evladı.
O evlat diyemezsin.
Torun o.
Niye?
Sorun diyeceğim.
Evlat anama sövmektir.
Torunu. Annesi.
Anamın ne suçu var? Ah analarım.
Sen değil lan, sen değil oğlum, ben başkasına dedi.
He.
Anlarsın diye.
Oğlum buramdan akan tere bak.
Hadi. Hadi bunu da yapalım bitsin.
Onu bir...
Arpçı.
Arpça tamam. Başla.
Arpçı.
Aç.
I.
Ben bakayım mı?
I, Ç.
I, Ç, P.
I, Ç, P, R.
Beyin uzaklaşır.
<laughs> Vallahi gidiyor abi belli bir süre sonra.
Ya konuşma bir öyle
Kanka ama gösteremem de.
Sus. Hayır.
I, Ç, P, R, A.
Helal lan mal.
Doğru mu söyledin?
Neyse, ödül olarak tüm acıları yiyorum.
Bitti.
Tamam.
Bu Gani arkadaşımız.
Gel ben sana... Gel otur otur.
Bak bak.
Otur ben sana acıyı göstereceğim şimdi. Otur.
Bak ya.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Bu Gani arkadaşımız hiçbir şekilde doyuramadığımız bir kişi zaten.
Aç lan ağzını. Aç lan ağzını. Aç lan ağzını.
Adam tam bir öküz.
Geri zekalı mal.
Buraya bakacağız.
Ay.
Vallahi çok eğlenceli bir videoydu.
Evet.
Çok çok.
O oturtmaya çalışıyoruz, ilk videoydu. Bence zevkliydi.
Biz kazandık tabii ki.
Biz kazandık.
İlk konuklu videomuzdu bu arada.
İlk yarışmanın ilk...
Evet, ilk konuklu videomuz.
Aynen. İlk konuklu Covid bitti diyebilir.
Fiziki konuklu.
Fiziki konuklu. Aynen.
Bakın dokunabiliyoruz.
Videomuzda bak.
Yenge.
Evet.
Ah bacaklarım ağrıdı böyle oturunca.
Bak enerjimi verdim.
Bir dahakine lütfen konsept yapın arkadaşlar.
Şimdi
Dizlerimizin üstünde böyle.
konsept bu. Yer sofrası kanka, biz halkın yanındayız.
Anadolu evladıyız.
Anadolu'da.
Aa!
Biz onun bunun evladı değiliz.
Evet.
Evet.
Buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki bu şekildeki konseptli videomuz veya başka bir şekildeki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Şuradan önceki videoya bak. İyi geliyor.
Aşağıda bizim Instagram'larımızı da bulabilirsiniz.
Ha, bak.